Gel baba, resim çekelim. Gel Veysel abi.
Ne?
Çek bize, selfie çekinelim.
Dur şunu şey yapayım da. Televizyonda ya ilk izleyeceğim ya bunu. Bir dakikaya yakın çekeyim dedim. Bir dakika dur.
Şimdi şey, yayıncı mı?
Bu aslında senin tam çırak yamak bu aslında. Kameraman olur bu, yapar.
Veysel abi anasını belli.
Akşamları yer yakın bir yer olsam çekerdim. Hiç affetmez.
Gözü kapalı çekerim.
Tam sevdiği şeyler.
10 saniye.
Ben buradan düğün salonu alsam Veysel abi ecerim. Veririm bebeleri eline, ne ben kendim gelmem ki.
Mesela onların başında
He? Vallahi nefes aldı. Aldırır mısın Veysel?